Merhaba arkadaşlar. Şu an yapmış olduğumuz sağlıklı, çocuklarınızı evinizde deneyebileceğiniz size dondurma tarifi vereceğim. Benim sürekli yaptığım bir şeydir. Şöyle birçok 3-4 tane muz doğradım. Doğramamın sebebi sadece ahududuyla değil. Ben daha sonra birkaç tane daha dondurma yapacağım için sadece size bir tanesini göstermek istedim. Ama tabii ki ilerleyen zamanlarda sizinle daha çok paylaşacağım. Kaç çeşit dondurma yapıyorum. Bunu sizinle ilerleyen zamanlarda paylaşacağım. Şöyle göz kararı. Tabii beni görmüyorsunuz, <laughs> sadece çekeceğim videoyla görünmüş olacağım. İlerleyen zamanlarda tabii ki tanışacağız. Ben kimim? Neden birkaç tane video çekiyorum? Tabii ki ben ilk deneyimlerim video çekmekten de. Bunları şöyle şöyle yapalım. Kesinlikle atmıyorum arkadaşlar. Çünkü temiz, görüyorsunuz ne kadar temiz şey olduğunu. Sadece yıkadım, bir kenara indirdim. Kesinlikle israf etmiyoruz. Çünkü kolay alınmıyor böyle şeyler. Şimdi şöyle biraz muzumu ekledim. Birazcık da ahududum. Göz kararı. Yani ben <laughs> genelde ölçü kullanmıyorum. Kendimce bir göz kararı. Şu an 3 kaşık ve daha sonraki şeylerde bakacağım. Size şu an biraz ses gelecek ama üzgünüm. Şöyle görüyorsunuz. Yalnız bu aşamaları yapmadan önce muzlarımızı buzdolabında, buzlukta donduruyoruz birkaç saat. Bunu tabii ki siz uygun görürsünüz. Çok beklemesini isterseniz bir gece önceden de hazırlarsınız. Eğer ki ne birkaç saat yok ben fazla aşırı bekleyemeyeceğim, 1-2 saat sonra yapmak istiyorum diyorsanız o zaman bakarsınız hani ne kadar derecede yumuşak ve ne kadar derecede çok şiddetli bir şekilde, şöyle göstereyim sert oluşunu, siz karar vereceksiniz. Ben kendimce yaklaşık diyebilirim 4-5 saattir buzdolabına koymuştum buzluğa. Gayet de güzel donmuş, tam istediğim gibi. Ve videomuza devam ediyoruz. Görüyorsunuz.
Tabii ki bu arada arada böyle şöyle aşağıya doğru indiriyoruz. Bu arada şeyi söylemek istiyorum. Ben edit yapmasını henüz tam bilmiyorum. Fakat 2 sene önce yapmış olduğum birkaç tane videom var. Editlemiştim onu müzik eşliğinde. Farklı şeyler koymuştum. İşte kalp veya vesaire vesaire gibi şeyler. Onu tekrardan kendimce öğrenmem lazım. Sizinle tabii ki normal bir vlog çekmeye devam edeceğim. Herkesin yapmış olduğu normal vlog gibi ben de bu aşamalardan umarım geçmiş ve başarmış olurum. Şimdi tekrar devam ediyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz sürekli açıp aşağıya doğru indiriyorum ki daha çok ezilsin. Çok güzel, çok sağlıklı. Hem bütçenize uygun olur hem de çocuklarınıza sağlıklı şeyler yedirmiş olursunuz. Ses için özür dilerim. Belirtmiş ve dediğim olduğum gibi dilim sürttü. <laughs> Ben edit yapmasını henüz tam bilmediğim için ve bana yardım edecek bu konuda kimse olmadığı için böyle şimdilik biraz acemi editlerle sizi sıkmış da olabilirim. Şimdiden özür dilerim.
Umarım görüyorsunuzdur. Şöyle. Tabii biz bunu birazcık daha aşağı indirip birazcık daha yapmamız lazım. Çok az kaldı bitmesine. Sonlara yaklaşmamıza. Selam vermek ister misin videoya? Kızım geldi içeri. İster misin?
Yok.
Okey. Kızım Leyla. Ay. Evet arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz. Çok sağlıklı gerçekten. Evde çok basit. Kendinize, eşinize, çocuklarınıza yapabileceğiniz, misafirleriniz geldiğinde güzel bir sunum yaparaktan da kullanabilirsiniz. Ben arada bir bu şekilde arkadaşlarım geliyor, İsveçli. Onlarla arada böyle şeyleri paylaşıyoruz.
Birlikte paylaşmak güzeldir. Paylaştıkça güzel olur hayat diyorlar. Ve biz de paylaşalım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdiden kızıma afiyet olsun. Dediğim gibi üzerine sunum olaraktan kukus koyabilirsiniz. Huklat koyabilirsiniz. Sizin tercihinize bağlı. Nasıl bir tercihle ikram etmek isterseniz kendinize, eşinize, çocuğunuza size tamamen kalmış bir şey. Sanırsam kızım yanında büyük ihtimal çikolata sos isteyecek. Ya öyle ya da kola sos. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenirsiniz videomu. Belirttiğim gibi ben edit yapmasını bilmediğim için bu konuda beni bağışlayın. Ama umarım ilerleyen zamanlarda sizinle daha güzel bir video yapmak bulunurum. Size şöyle çevireceğim. Bir evimin şu an güneş geldi. Burada saat 7 arkadaşlar. Böyle. Görüyorsunuz. Hala güneşimiz var. Güneşimiz böyle olduğu sürede akşamları 10.30 gibi batıyor. Sizinle dediğim gibi bütün ilerleyen videolarımızda birçok şeyi sizinle paylaşacağım. Anlatacağım daha çok. Şöyle <laughs> görmüş oldunuz birazcık da olsa beni. Böyle. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.